Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi 200 abone olduk. Yani 200 abone olduğumuz için 2 saatlik bir şey yapacağım. Arkadaşlar, yoruma gelip yoruma gelen yazını 2 saatlik yazan kardeşimize 100 elmas dağıtacağım. Hemen sen de adını yaz yoruma ve ismini de yazabilirsin. 100 elmas dağıtacağım yani. Elmas yollayacağım. 200 aboneye özel. Yoruma idinizi bırakmanız yeterli. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yoruma id bırakmamıştan evvel kanala abone olup like atın ki yani size 100 elmas atabileyim. Şimdi atacağım elmasları, şimdi yolluyorum. Hadi çabuk olun, yoruma idinizi bırakıp veya isminizi yazın. Ben de size hemen anında 100 elmas dağıtacağım. 100 elmas yollayacağım. Sen de şimdi yoruma id yaz. İz yazman yeterli. Yani bir de tüm yorumları beğenirsin, iyi olur. Videoda like at. Like at ve abone olursan çok sevinirim. Hemen yoruma idini yaz. Ben sana anında 100 elmas yolluyorum şimdi. 100 elmas dağıtacağım şimdi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.